Merhabalar, görüşmeyeli uzun zaman oldu. Ben sizi çok özledim. Umuyorum siz de beni çok özlemişsinizdir. Bugün Ankara Hamamönü'ndeki Hıdırellez şenliklerine geldik. Bugün Hıdırellez. Hıdırellez baharın ve bereketin müjdecisidir. Herkesin Hıdırellez bayramı kutlu olsun. Gelin bakalım neler varmış. Hıdırellez şenliğinin vazgeçilmez özelliklerinden biri yumurta boyama. Yumurta ne kadar da büyük. Ben kalp ve ecrin katre yaptım. Herkes farklı şeyler çizmiş. Şimdi de yumurta değil balık boyama yapıyoruz. Ben de oraya bir kalp balon çizdim. Hıdrellez'in diğer bir güzel geleneklerinden biri dilek yazma. Herkes aklından geçenleri, kalbinden geçenleri yazsın. Yani doğrusu kağıda döksün. Ben en başa ne yazdım? Hadi bakalım. Şimdi ipi alıp a, gül ağacına bağlama vakti. Of ya, İnşallah bu dileklerimiz gerçek olur. Herkesin dileği gerçek olsun. Gelelim diğer bir geleneğe. Mani sepetinden mani seçelim. Keşke karıştırsaydım. Gel, bakalım ne çıkmış. Gelelim çark çevirmeye. Aa, ne güzel, sağlık çıktı. Sıra geldi çektiğim maniyi okumaya. Altını bozdurayım, sıraya dizdireyim. Elma armut değilsin, cebimde gezdireyim. Ben bir tane daha çektim. Bakalım bunu okuyalım. Dar sokaklarda mı kaldın? Derin uykuya mı daldın? Uyan işte buradayım. Manici gelmez mi sandın? Ben dayanamadım. Bir tanecik daha dilek yazdım. Aa, çubukta patates varmış. Çok severim. Hamam önüne gelip de canlı müzik dinlemesek de olmazdı. Herkesin Hıdırellez bayramı kutlu olsun. İnşallah dilekleriniz gerçekleşir. Çocukça kalın, hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Muah!